Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler, güzel günler diliyorum arkadaşlar. Bu videomuzda bu bardak altlığından yapıyoruz. Ben bunu deneme amaçlı bir tane hazırladım. Bunu biraz ince bir iple yaptım arkadaşlar. Biraz küçük oldu. Şimdi anlatımını yaptığımı biraz daha kalın bir iple yapıyorum. Modelimiz 2 adet, bakın biri bu, biri bu. Birbirinin aynı motif. 2 adet de biri bu, biri de krem rengi, birbirinin aynı parçadan oluşuyor arkadaşlar. Ben şimdi size ikisinin de birer parçalarını gösteriyorum. Daha sonra diğer parçalarını hazırlayıp birleşimini yapıyoruz. Gerekli olan malzememiz şöyle 4 adet yünümüz, 1 numara tığım dedikten sonra hemen yeşil ipimi alıyorum ve ilk şu ortadaki modeli yapmaya başlıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerseniz, yanındaki bildirim zilini açıp koyduğum videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Henüz yeni bir kanalım gördüğünüz gibi. Dedikten sonra şöyle bir ipimi bağlantı yaptım. Hatta şu ipi biraz uzun bırakalım arkadaşlar. Sonra birbirine dikmek için motiflerimizi. 40 tane zincir çekiyorum. Zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim. Çünkü şöyle arkasına batılacak. Ben bunu 40 taneye tamamlayıp geliyorum. 40 zincirimi çektim. Şöyle çok sıkı olmadan. Şimdi hemen bakın tığımın başını doluyorum. Şöyle örgümün arkasını çeviriyorum. Ters örgü gibi duran burada ilmeklerimiz var. Şöyle bakın 1, 2, 2'yi atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. 1 ve 2 de çıkarıyorum. Tekrar başını doluyorum. Yine bu ters örgü gibi duran ilmeğime batıyorum. 2 de çıkarıyorum. 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle baştakini saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde 6 tane yaptık. Şimdi tekrar başını doluyorum. Sıradaki yine ilmeğe batıyorum. Şöyle bir, aynı deliğe 2, aynı deliğe 3 ve yine aynı deliğe 4 tane ikili trabzan yapıyorum.
Tekrar tığımın başını doluyorum. Yanındaki ilmeğimize aynı şekilde 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Şimdi tekrar tığımın başını doluyorum ve hemen yanındaki ilmekten başlıyorum. 17 tane buraya ikili trabzan yapıyoruz yan yana. Şöyle 1, şöyle 2, sıradakilere batarak bu 17 taneyi ben hemen tamamlayıp dönüyorum. Şöyle 17 tane ikili trabzanımı yaptım. Hemen sıradaki deliğin içine 4 tane yine aynı yere batarak ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hemen yanındakine de aynı şekilde diğer başta yaptığımız gibi iki tane böyle yan yana dörtlü trabzanımız var. 2, 3 ve 4. Daha sonra burada kalan ilmeklerimi 11 tane burada ilmeğimiz var. 11 ilmeğime de yine ikili trabzan yaparak tamamlıyorum. Başa kadar tamamlayıp geliyorum hemen. 11.'mi de tamamladım. Şöyle bakın. Şimdi burada hemen şöyle bir ipimi sabitliyorum. Buradaki ipimizi biraz uzun keselim. Motifi birbirine dikmek için. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir tane bu. Ben bunu bir tane daha koyu renkle yaptım. İki tane bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi diğer ipimi alıyorum ve diğer motifimi yapıyorum. Dediğim gibi iki tane motiften oluşuyor.
Şimdi şu ipimi yine biraz uzun bırakıp şöyle bir sabitliyorum. Ve yine çok sıkı olmayan 42 tane zincir çekiyorum bu defa. Şöyle bakın. Hemen tamamlayıp geliyorum 42 zincirimi. Zincirimi tamamladım. Yine diğerinde olduğu gibi şöyle başını doluyorum. Örgümü çeviriyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Bakın şurada çevirdiğimiz zaman şu iki taneyi atlıyorum. 1, 2 ve üçüncüye batıyorum. 2 de çıkarıyorum. Tekrar yanındakine aynı şekilde. Baştaki zincirimizi saymıyoruz. Şunu saymıyoruz. 6 tane buraya ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle 3, 4, 5 ve 6. Tekrar şimdi tığımın başını doluyorum. Yanındaki deliğin içine 4 defa ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi tekrar tığımın başını doluyorum. Sıradakine batıyorum ve buraya da sıra sıra 6 tane trabzan yapıyorum. 1, şöyle 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi tekrar sıradaki deliğe tığımın başını doladım. 4 tane aynı yere batıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde örgümüzü bakın döndürdük. Şimdi arada 12 tane yan yana ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle 2. Ben bu 12 taneyi yine tamamlayıp geliyorum. Şöyle 12 taneyi tamamladım. Yine diğer tarafında yaptığımız gibi burada hemen aynı deliğin içine 4 tane ikili trabzan yapıyorum.
Yanına 6 tane ikili trabzan yapıyorum yan yana. Tekrar aynı deliğin içine 4 tane ikili trabzan ve yanına yine 6 tane ikili trabzanı yan yana yapıp bu parçamızı da bitiriyoruz. Şöyle 4. Buradaki ilmeklerimi 6 tane yapıyorum ve tamamlıyorum. 6.'yı da yaptım. Hemen bir ilmekle kapatıyorum. Ve bunu da biraz dikmek için yine ipini uzun kesip şöyle bitiriyorum. Şimdi bundan da arkadaşlar 2 tane olacak. Birini bu renk, birini de krem olarak hazırladım ben. Bakın böyle 2 tane bundan, 2 tane de uzun olandan. Şimdi örgümüz bu kadar. Örgümüz bitti. Şimdi bu ilk parçama şöyle iğnemi taktım. Arkasını çeviriyorum. Şu ucundan ipimizi burada sabitliyoruz. Şu ipi de yine iğnemize geçirip aynı şekilde şuradan bu tarafa doğru da dikiyoruz bu parçamızı. Birbirine diktim bu parçayı. Şimdi diğer aynı boyda aynı şekilde ördüğüm parçamı alıyorum. Şöyle içinden geçiriyorum. Bakın şu şekilde içinden geçirdim. Diğer ucunu şöyle alıp yine bakın içinden geçiriyorum.
Ve şu iki ucu birbirine yine iğneyle dikiyorum. Şu şekilde. Arkadan yine sabitledim. Bakın bu şekilde iki rengimizi birbirine geçirdik. Şimdi yavru ağzı olan rengimi alıyorum. Şuradan hemen bakın ortadan geçiriyorum. Daha sonra yeşilin içinden çıkarıyorum. Tekrar pembenin içinden, koyu rengin içinden çıkarıyorum. Daha sonra yine burada şimdi yeşil var. Yeşilin üstünden alta geçiriyorum. Diğer ucumuz zaten burada. Şu ikisini birbirine tutturuyoruz. Arkadan dikişini yaptım. Bu şekilde iki motifimizi birbirine geçirdik. Şimdi sıra krem rengi olan motifimi geçirmekte. Hemen şöyle ipi olmayan ucundan şu koyu rengin içinden geçiriyorum. Şöyle bakın. Koyu rengin içinden geçirdim. Köşemiz bu şekilde. Bu köşe, bu köşe. Diğer ucunu alıyorum, hemen yeşilin içinden geçiriyorum. Bakın yeşilin içinden geçirdim. Şimdi bu koyu rengimizin üstünde bakın hemen alta alıyorum kremi. Şöyle tekrar şöyle çekiştiriyorum. Burasını böyle bırakıyorum. Bu taraf bu şekilde bakın. Şimdi diğer ucu ipli olan ucumuz var. Hemen onu alıyorum. Bu yeşilin içinden geçiriyorum. Tekrar şöyle bakıyoruz. Bakın köşelerimiz bu şekilde. Yeşilin içinden geçirdim.
Diğer ucumuz da burada. Yine arkadan bu iki ucu birbirine dikiyorum. Bakın bu şekilde geçişimizi yaptık. Şimdi bunları hemen dikip geliyorum. Krem rengini de sabitledim, iğneyle diktim. Şimdi yavru ağzı olan rengimi alıyorum. Şunu tekrar bakın böyle gösteriyorum. Ekran resmi alıp bakarak da daha rahat yapabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi açık rengimin ipli ucu burada kalacak şekilde şöyle tutuyorum. Bakın köşemiz burası. Hemen ucundan alıyorum. Şöyle içinden bunun geçiriyorum ve köşeye kadar çekiyorum. Bakın bu köşeye kadar çektim. Şöyle tutuyorum. Burada krem rengi örgümüz var. Onun içinden çıkarıyorum. Daha sonra yeşilin üstünden geçiriyorum. Aşağıya doğru çıkarıyorum. Ve tekrar kremle yeşilin arasından geçiriyorum. Bu şekilde bakın. Kremle yeşilin arasından geçiriyorum. Köşemiz burada yine. Burada şöyle kremin üstünden atlatıyorum ve şu koyu rengimin içinden çıkarıyorum. Bu tarafımızı bu şekilde yaptım. Şimdi bunu burada böyle bırakıyorum. Ve bu tarafımızda köşemiz var arkadaşlar. Şu alttan takmıştık. Hemen şöyle bakın, bu köşe burada. Şöyle yeşilimiz var burada. Şimdi bu ipli ucu, bakın burada krem rengi örgümüz var. Hemen bu krem renginin arasından şöyle çıkarıyorum. Ve burada yeşil örgümüz var. Onun arasından tekrar çıkarıyorum. Ve buradaki yeşilin üstünden geçirip kremden çıkarıyorum. Burada şimdi diğer ucumuz var. İki ucu yine birbirine dikiyorum.
Diktikten sonra arkadaşlar tekrar motifimizi düzenliyoruz. Hemen ben bunu ikisini birbirine dikip geliyorum. Burada dikişimi yaptım. Şimdi motifimizi şöyle bir düzeltiyoruz arkadaşlar. Bakın şu köşelerimiz, şu köşe, bu köşe, bu köşe, hep köşeler böyle birbirine denk gelecek şekilde elimizle çekiştirip düzeltiyoruz. Ve böyle gördüğünüz gibi bir bardak altlığımız oluşmuş oldu. Şunu da dediğim gibi daha ince iple yapmıştım. Bir tık küçük oldu arkadaşlar ama bence ikisi de güzel oldu. Bardağın altına zaten yeter, bundan büyük bir şeye de gerek yok. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Gerçekten kafa karıştırıcı ama dikkatli izlerseniz sorunsuz yaparsınız. Hoşça kalın.